Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere minişlerinize yatak nasıl yapılır göstereceğiz. Malzemelerden başlayalım. Evet. Malzemeler: makas, kalem, bant. Bant eğer yoksa tutkal da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani yapıştırıcı. Devam edelim. Cetvel. İki tane biskolata kutusu veya sizde eğer biskolata kutusu yoksa biskolata kutusuna benzer kutular kullanabilirsiniz. Birisi yatağımızın başı, birisi yatağımız olacak. Çekelim. Evet. Ben battaniye olarak arkadaşlar bir kumaş kullanacağım. Bu benim bir eski tişörtümdü. Bana küçük geldiği için ben de böyle değerlendirmek istedim. Bir de yatağımızı kaplamak için karton veya değişik kartonlar veya kağıtlar. Nasıl kaplamak istiyorsunuz öyle seçebilirsiniz arkadaşlar. Yapımına geçelim. Yatağımız şu şekilde duracak arkadaşlar. İşte böyle duracak. Şunları bantlayacağız. Ve bunları da istediğiniz şeyle kaplayacağız. Ben birisini kaplayayım arkadaşlar. Bu arada cetveli, kalemi ve makası da şey yapmak için kullanacağız. Kaplamak için kullanacağız biskolata kutularımızı. Ben bu malzemelerle kaplayıp geliyorum. Biskolata kutusunu buraya koydum. Ve bunları keseceğiz şimdi. Yani biskolata kutusunu buraya koydum. Sonra buradan bir çizgi attım. Burayı da keseceğiz. Keselim. İşte kestik. Bu yatağımız olacak. Yani biskolata kutusunun üstüne bunu koyacağız. Evet. Şimdi bantla yapıştıralım. Makasla da keselim. Yani bantı makasla keselim. Bant. Keselim. Yapıştıralım. İşte yapıştırdık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Burayı da bantlayalım. Burayı da bantladım arkadaşlar. Şimdi böyle olacak. Şimdi burayı da aynı şeyi uygulayıp geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu da yaptım ve bantladım arkadaşlar. Ve diğerine getirelim. İşte. Eyvah. Ve pardon, ters yapmışım. Böyle olacak.
Bu şekilde şimdi buraları da bantlayacağım ben. İşte arkadaşlar bantladım. Çok güzel oldu bence. Ben bayıldım buna. Arkasını da yapıştırdım bu arada, söyleyeyim dik durması için. Bence muhteşem oldu. Şimdi gelelim yastıkları yapmaya. Bu arada söyleyeyim, birazcık uzun oldu videomuz ama özür dileriz. Birazcık kesiyoruz bundan. Yani en azından şu kadar. Kıvırıyoruz 3 kere veya birkaç kere. İşte arkadaşlar ben 2-3 kere kıvırdım. Yani en azından 3 kere kıvırdım. Şimdi bunu bantlayacağız. Ben bantlayıp geleyim. İşte arkadaşlar ben bantladım. Yastığımız da hazır. Çok aynı olduğu için arkadaşlar ben buna birazcık pul ekleyeceğim. İşte arkadaşlar ben yastığı da yaptım. Bence çok güzel oldu yastıkta. Şimdi de gelelim kumaşa. Şimdi ben kumaştan bir parça yatağıma göre keseceğim. İşte arkadaşlar ben bir parça kestim. Bence çok güzel oldu. Şimdi de bunu koyalım. Çok güzel oldu bence. Yat bakalım pamuk şekeri rahat mıymış? Tamam, yatıyorum. <gasps> Çok rahat. Çok güzelmiş. Oh. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Bu sadece senin için değil yalnız. Başka minişler için de kullanılabilir. Tamam ya. Çok güzel oldu bence. İşte arkadaşlar yatağımız bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bir de şuralara biraz daha pul ekleyeceğim. Ekleyip geleyim. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve istek yorumlarınızı yazmayı unutmayın. En çok istediklerimizden birisi de abone ve istek video. Bay bay.